Yoksa GTA 6 erteleniyor mu? Ya ben artık yeter, bir oyunun ertelenmesini istemiyorum ya. Oh, tamam, sakinim, sakinim, sakinim. Neyse, artık konumuza dönelim. Şimdi GTA 6 bundan 6 ay önce duyurulduğunda bize 2025'te çıkılacağını belirtilmiş olsa da bazı analistlere göre GTA 6 2026'ya ertelenecekmiş ve bir analist gecikmeye neden olacak şeylerin oyunun daha geliştirme süresinde olduğunu ve oyunun çok kapsamlı ve aynı zamanda karmaşık olduğunu dile getirdi. Ve çok oyunculu modun bu oyunda sorunsuz çalışmasının gerektiğini belirtti. Oyunun çok oyunculu modunun sorunsuz çalışması ise gerçekten çok önemli. Çünkü GTA'yı GTA yapan şey online moddur. İster inanın ister inanmayın, eğer GTA 5'te online olmasaydı veya fivem gibi sunucular roleplay olmasaydı kesinlikle GTA 5 bu kadar tutmazdı. Öyle bir devre geldik ki kendisini oyuncu olarak tanıtan çoğu kişinin sadece CSGO, Valorant, LoL gibi oyunları oynadığını görüyoruz. Tabii ki bu biraz da ekonomik şartlarla ilgili ancak yine de bir oyunda online olması çok önemli. Mesela Cyberpunk 2077 oyununda online olsaydı daha başarılı olabilirdi. Ancak biraz daha olabilirdi. Çünkü oyunun kendisinde çok bug'ları var ve eğer Rockstar GTA 6'ya çok fazla özellik eklerse bu sefer oyun karmaşıklaşabilir ve bug'lar ortaya çıkabilir. Eğer böyle olursa da GTA 6 Cyberpunk gibi olur. Neyse, konumuza çok uzaklaşmayalım. Ancak bir de şöyle bir şey var. Rockstar geçen aylarda çalışanlarını ofise çağırdı ve haftada 5 gün ofise gelmeyi zorunlu kıldı. Bu da oyunun geliştirme sürecini daha hızlı ve daha güvenli olması için olabilir. Yani oyunun trailerında 2025 tarihinde çıkacağı yazılmıştı. Yani oyun 2025'te hazır olması için Rockstar elinden gelen her şeyi yapabilir Rockstar. Bir de işin güvenlik kısmı var. Biliyorsunuz ki GTA 6 trailerı oyun çıkmadan birkaç saat önce sızdırılmıştı. Ve bazı oynanış videoları, ekran görüntüleri ve benzeri şeyler zaman zaman sızdırıldı. Ve Rockstar artık buna dur deyip artık sızdırılmaları önlemek amacıyla ve oyunu 2025'e yetiştirmek aracıyla herkes ofisine çağırmış olabilir. Peki GTA 6 ertelenecek mi? Bu sorunun cevabını sizlere bırakıyorum. Aşağıda yorumlara fikrinizi belirtin. Sizce oyun ertelenecek mi? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesi için bu videoyu beğenip abone olup zili açarsanız çok mutlu olurum. Adios amigos!